Merhaba arkadaşlar, ben 603 sunucusundan Mavi. Bugün size arkadaşlar ayrıştırma yapmayı bilmediğiniz bir itemi ayrıştırmayı öğreteceğim size arkadaşlar. Bu ayrıştırma nasıl yapılıyor? Şu şekilde arkadaşlar. Ayrıştırmanın adını söyleyeyim. Canavar taşı ayrıştırması arkadaşlar. Şimdi atıyorum şans eseri kutsal kafa geliyor. Bunun ayrı yani kutsal kafayı sentezlerken seçemiyorsunuz. Rastgele veriyor ya arkadaşlar. Nasıl kutsal kafa çıkarım diyorsanız atıyorum 10 tane pembeniz var. Pembe diyelim, 10 tane pembe şey olsun, kutsal kafa ve atıyorum kutsal kafa değil, ayak, göz var, işte ne bileyim canavar var, güçlü canavar var, delici dişler var. 10'ar tane veya 20 veya 30 tane bunlardan var ama hiç ama hiç kutsal kafanız yok diyelim. Hepsini pembe yaptınız, kutsal kafa olmadığı için aşağıdakileri açamıyorsunuz diyelim arkadaşlar. Kutsal kafa açmak için taşları sentezleyip tekrar nasıl yapmanızın bir yolu var arkadaşlar. Bu yol zor, zahmetli, sıkıntılı bir yol arkadaşlar. Gerçekten çok parçanız varsa yapmanız gereken sıkıntılı bir iş arkadaşlar. Yani şey gibi değil, item sentezlerken pembe yapma gibi değil. Canavar taşının sentezlerken pembe yapma çok daha zor. Çünkü normal şartlarda şu şekilde söyleyeyim. Siz silahınızı pembe yaptığınız zaman, ayrıştırdığınız zaman parçaları ve taşları geri verir. Ama burada arkadaşlar öyle bir şey olmuyor. Hemen videoya geçelim. Hemen size anlatayım. Fazla bekletmeyeyim. Ruh taşı işleme deyip ilk önce şöyle bir işleyebildiklerimizi işleyelim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz pembe yapma şeyi veriyor. Şöyle arkadaşlar, ruh ekibi pembe taşı işlemeye geliyorsunuz. Buradan arkadaşlar sizden 3 tane canavar taşı isteyip pembe yaptırıyor ya arkadaşlar. Bunu arkadaşlar şöyle yapıyorsunuz. Pembe taşları olanları, yani ama şunu şöyle yapmanız lazım. Taktığınız itemlerden değil de fazlalık olan varsa pembelik işinize yaramayan. Mesela atıyorum kafa arıyorsunuz, kafa yok ama diğer her şey pembe. Yani bu pembe, şu pembe, şu dörtlü pembe, bu dörtlü pembe, bu dörtlü pembe ama kafalık pembeniz yok. Geliyorsunuz arkadaşlar. Burada ekipman çantanızda diyelim 4'er 5'er tane pembeniz var. Yine kafa çıkaramadınız. Kafa çıkarmak için uğraşıyorsunuz. Şu şekilde oluyor arkadaşlar. Ruh ekipman işlemeye geliyorsunuz. Bunlar arkadaşlar çıkarıyorsunuz. Şöyle çıkarayım. Hatta şunu da çıkarayım arkadaşlar. Zaten yapamayacağım için bir şey değişmeyecek. Şöyle arkadaşlar. Çıkaralım, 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 çıkaralım. Nerede bizim pembe şeyimiz? Şunu koyduk mu arkadaşlar? Bu arkadaşlar buraya 4 tane bundan koyduğumuz zaman pembe kafalık işte zırhlık mırlık her neyse pembe 4 tane koyduğumuz zaman arkadaşlar burada tekrar bir pembe, yani pembenin bir üstü olmadığı için bu ortadaki en büyük kazanım tekrar pembe oluyor. Bu dördünü arkadaşlar 4 tane pembeyi buraya koyup otomatik işleme dediğiniz zaman arkadaşlar Size bir tane farklı bir pembe taş, pembe bir işte ne derler buna, kafa, göğüslük, diş, işte pençe, herhangi birisinden veriyor arkadaşlar. Ama şöyle bir zararı oluyor. Bunu yaptığınız zaman şu taşları size orijinal canavar taşlarını geri verir. Ama arkadaşlar buraya pembe koyarken yan tarafta 3 tane daha pembe koyacaksınız ya. O 3 tane pembe şeyi, yani kırmızı üçleri geri vermez arkadaşlar. Kırmızı üçleriniz yanar. Tamamen şans, tamamen zor. Yani bunu yapacağınız ne zaman yaparsınız arkadaşlar? Basarsınız, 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 hepsi pembe olur. Bütün takılan şeyler pembe olur. Alt tarafta da pembeler birikir. Basarsanız denk gelmez. Biriktirirsiniz alt tarafta, atıyorum 4 tane güçlü canavar pembeniz var. İşinize yaramıyor. Onu arkadaşlar buraya getirip otomatik işlerseniz taşlarınızı size geri verir. Size farklı bir pembe verir. Onun dışında arkadaşlar o pembe işinize, yani kutsal kafa yine gelirse şansınıza, gelmezse arkadaşlar bir 4 tane daha pembeye basıp taşlarını alıp onu da değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani canavar taşı ayırmanın şöyle bir şans oluyor arkadaşlar. Canavar taşlarını çektiniz. Kırmızınız dolu çantanıza diyelim, kırmızı üçler. Tekrar basıp o taşlarla çantanıza, envanterinize gelen taşlarla tekrar pembe şeklinde basıp şansınızı arttırabilirsiniz arkadaşlar. Ama onun dışında yani şu alt taraftaki, şu üst taraftaki 3 yıldız kırmızıları pembe düşünün arkadaşlar. Bu kadar pembeniz yoksa boşu boşuna risk almayın arkadaşlar. Çünkü kırmızı şeylerin hepsi gidiyor. Yani sadece taşları veriyor. Size yeni bir tane kafa, göz veya zırh veriyor. Onun dışında arkadaşlar şöyle 4 tane kırmızı lazım ya. Şu tıkladım göze kadar zaten şöyle ışık yanıyor. Şu tıkladım göze kadar olan pembelerin hepsi mundar olur arkadaşlar. Size bunun sentezlediğiniz zaman, yani işlediğiniz zaman ki pembeyi vermiyor arkadaşlar. Sadece taşların envanterinize geliyor, haberiniz olsun, bilginiz olsun. Yani yeteri sayıda pembeniz, yeteri sayıda kırmızı üçünüz yoksa bu riski almanızı pek tercih etmem. Ama diyorsanız ki ben risk seviyorum, bana gelecek diyorsanız arkadaşlar pembeleri tekrar sentezleyip yeni bir pembe alıp taşları da geri alıp diğer pembeleri, yani diğer kırmızıları diyeyim. Pembeyi yaparken harcadığınız 4 kırmızıyı hibe edebilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar pek tavsiye etmem. Mesela şu an benim pembem hiç olmadığı için, yani tek bir tane kafalık pembem olduğu için böyle bir riske giremem. Zaten kafam var ama atıyorum ikinci canavarı açmak için ne istiyor? Bir tane gövde istiyor. Yaptım diye şunu tekrar açalım arkadaşlar.
Yaptım diyelim arkadaşlar. Niye olmadı bu? Hızlı kuşanalım. Heh, tamam. Şu an açıldı. Yaptım diyelim arkadaşlar. Bana gövde vermedi de kırmızı göz verdi. Yani kızıl alevli tazıyı açamadım. Yani bunu ben tekrar arkadaşlar 4 tane pembeyi bir araya getirip, hadi diyelim 4 tane de pembem var ama yine de gövde gelmedi, atıyorum kafa geldi tekrar, göz geldi, ayak geldi, diş geldi ama gövde gelmedi, yani açtırmıyor bana bunu diyelim. Ben arkadaşlar o 4 pembeyi bozup gövde gelsin diye bir riske giremem arkadaşlar. Çünkü 4 tane pembeyi bozduktan sonra taşım yetmeyebilir. Bu yüzden taşı çok olanın pembesi, kırmızısı, envanteri, yani arkadaşlar şu çantanıza tıkladığınız zaman 20-30 tane kırmızı 3, yani 20 tane diyelim veya 16 tane diyelim. 4 tane istediği için 16 tane kırmızı 3'ünüz yoksa arkadaşlar böyle bir risk almayın. Ama varsa arkadaşlar yapıştırın gitsin. Zaten bir işinize yaramıyorsa şansınızı deneyin derim arkadaşlar. Risk almak güzeldir. Zaten zengin insanlar da risk alarak zengin olur arkadaşlar. Yani sıfırdan başlayan bir insan için diyeyim. Hep risk alarak, zaten girişimcilik budur arkadaşlar. Girişimcilik ruhunuzu burada kullanabilirsiniz. Tamamen risk, tamamen kumar. Şansınıza gelirse şansınıza yaver giderse direkt kafayı veya gövdeyi veya ihtiyacınız olan hangisi ise onu alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğeni yapıp yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. İyi Ramazanlar, hoşça kalın.